Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin genişletilmiş il başkanları toplantısında konuştu. Sert çıktı bazı konularda Cumhurbaşkanı. Tabii ki Türkiye'nin gündemine damga vuran majör başlıklar üstünden ilerledi. Yunanistan dengimiz değil dedi ve birkaç cümle daha kurdu bunun ardından. Ve bir polisimizin şehit olduğu polis evi saldırısına ilişkin olarak da teröristler hak ettikleri karşılığı buldu dedi Cumhurbaşkanı. Ve toplantıda şunu da söyledi. Kadın kolları toplantısındaydı, bunu da altını çizelim. Nasıl bir beyin yıkama yaptınız ki bu iki kadın sizin batıl davanız için kendilerini imha etti dedi.
Durduk hep beraber bir ol.
Hamdolsun teröristler anında hak ettikleri karşılığı bularak ila cehenneme zümera kavuştular.
Mersin'deki terör saldırısıyla ilgili konuştu. Etkisiz hale getirilen teröristlerden birinin Zozan Tolan kod adlı Dilşah Ercan olduğuna değindi. O ismin C H P'nin hazırladığı tutuklu gazeteciler raporunda yer almasına sert sözlerle tepki gösterdi.
Bu teröristlerin hangisinin izini takip ederseniz edin, ucu ya H D P'ye ya C H P'nin gazeteci, siyasetçi, sivil toplum temsilcisi diyerek sahip çıktığı kesimlere ya da Batı ülkelerine çıkar.
Partisinin genişletilmiş il başkanları toplantısına katıldı Cumhurbaşkanı. Gündeminde Yunanistan'ın Ege ve Akdeniz'deki hak ihlalleri de vardı. Adaları silahlandırmaya devam eden Atina yönetimine ve ona destek veren Amerika Birleşik Devletleri'ne sert çıktı.
Yunanistan'a, Başbakanına, Cumhurbaşkanına hatırlatmak isteriz. Kendinize gelin. Batı Trakya'ya ve adalara yığılan silahlar bizim için bir anlam ifade etmez. Ama bu durumun söz konusu ülke için gizli bir işgal anlamına geldiğini de hatırlatmak isteriz.
Ve Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in ülkesinin Türk halkının düşmanı değil komşusu olduğu şeklindeki sözleri.
Suriye'deki ve Kuzey Irak'taki terör yuvaları başlarına yıkıldıkça terör örgütü mensupları kimi ülkelerde kendilerine alenen yeni kamplar kuruyor. Bize komşuluk hakkından bahsedenlerin her şeyden önce bu insanlık ve demokrasi düşmanlarına göz yummaması gerekir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan il başkanları toplantısının ardından partisinin kadın kolları toplantısında da çıktı kürsüye. Bir kez daha Mersin'deki saldırıya değindi. H D P'ye yüklendi.
İki tane terörist kadını kimler istismar ediyor?
Malum parlamentoda olan parti. Adı parti. Ya bu ne vicdan? Nasıl bir beyin yıkama ameliyesi yaptınız ki bu iki kadın kendilerini batıl davanız için feda etti. Bunlar hangi yüzle? Biz Türk siyasi hayatında varız. Biz demokratız. Biz özgürlükçüyüz diyecekler.